Hamza'yı. Hamza nerede Uhud'da? Canı ciğerim dağlandı, gökte melekler inledi. Muhammed'im ne söyledi, duymadın mı Uhud'da? Muhammed'im ne söyledi, duymadın mı Uhud'da? Evliyalar, enbiyalar, yeryüzünde ağlayalar. Mevlam için can verdiler, duymadın mı Uhud'da? Mevlam için can verdiler, duymadın mı Uhud'da? Uhud'da, Uhud'da yandı yüreğimin yağı. Şehit ettiler Hamza'yı. Hamza nerede Uhud'da? Peygamberimizin dişini kırdılar, Hamza'yı okla vurdular. Hep melekler inlediler, duymadın mı Uhud'da? Hep melekler inlediler, duymadın mı Uhud'da? Uhud'da, Uhud'da yandı yüreğimin yağı. Şehit ettiler Hamza'yı. Hamza nerede Uhud'da? Abdülmuttalip oğlu idi, Peygamberimizin amcasıydı. Pehlivanlar piriydi, duymadın mı Uhud'da? Pehlivanlar piriydi, duymadın mı Uhud'da? Uhud gazvesine varan Peygamberi ahir zaman, amcası Hamza pehlivan, duymadın mı Uhud'da? Amcası Hamza pehlivan, duymadın mı Uhud'da? Uhud'da, Uhud'da yandı yüreğimin yağı. Şehit ettiler Hamza'yı. Hamza nerede Uhud'da?
Euzu.